Merhabalar sevgili gençler. Bugün Y K S'den yani sınavın ikinci oturumu olan A Y T'den A Y T'nin felsefe grubu videolarına başlıyoruz gençler. A Y T'nin felsefe grubu videolarında ilk başlayacağımız dersin adı sosyoloji dersi. Sosyoloji dersi ile ilgili açıklamalarda bulunmaya çalışacağız sevgili gençler. A Y T felsefe grubundan on iki sorumuzun geldiğini biliyoruz. Bu on iki sorumuz içerisinde felsefe, sosyoloji, psikoloji ve mantık dersleri var gençler. T Y T'deki felsefe videolarımızın tamamını benim hocam YouTube kanalına çektik, yükledik, sizlere ulaştırdık. Lütfen T Y T'nin beş soruluk kısmını halledin. T Y T felsefe beş soru cepte olsun. Geri kalan kısımda A Y T ile ilgili arkadaşlarımız ise bu andan itibaren artık videolarımıza çok rahat biçimde ulaşabilecek. İlk videolarımız söylediğimiz üzere sosyoloji dersiyle başlıyor gençler. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet gençler, şimdi önce tabii felsefede de aynısını yapmıştık hatırlarsanız, felsefeye giriş yapmıştık. E şimdi dersiniz sosyoloji, e sosyolojiye bir giriş yapacağız. Sosyoloji kavramı ya da kelimesi nereden geliyor ile başlayacağız. Sosyolojinin ortaya çıkma nedenlerini biraz kurcalayacağız. Ortaya çıkma sürecine katkı sağlayan kuramcılardan bahsedeceğiz. Ve sosyolojinin diğer bilimlerle ilişkisini açıkladıktan sonra sosyolojinin bilgi toplama yöntemlerinden bahsederek ilk videomuzu tamamlayacağız ya da ifade etmeye çalışacağız gençler. Peki nereden gelmiş sosyoloji kavramı gençler? Şimdi biz sosyoloji kavramını tanımlarken aslında iki kavram üzerine duracağız gençler. Bunlardan bir tanesi sosyus. Nedir? Toplumsal kavramı. E zaten sosyoloji kavramsal olarak toplumu inceleyen bir bilim alanı olarak tanımlanmıyor mu? O zaman sosyoloji kavramı nereden geldi dediği zaman bir kere ilk aklımıza sosyus yani toplumsal kavramı aklımıza gelecek. Bunun yanında logos yani bilim. E ne oldu? Toplumsal ve bilim kavramları bir araya geldiği zaman biz sosyolojiyi tanımlarken diyeceğiz ki sosyoloji kavramı aslında öz olarak toplum bilimi olarak tanımlanan bir kavramdır. Toplumu, toplumun yapısını, özelliklerini, toplum içinde ortaya çıkan kurumları, kurumlar arasındaki ilişkileri, yani kabaca toplumsal yapı ve toplum içerisinde ortaya çıkan tüm değişimleri inceleyen bilim alanı nedir diye bir soru karşımıza gelirse bu kavramı ne olarak tanımlanacak gençler? Biz buna sosyoloji ismini vereceğiz. Bir daha toparlayalım. Sosyoloji neyi inceler? E şimdi mantık yürütüyorum. Sosyoloji toplum bilimi değil mi? E dolayısıyla neyi inceleyecek? Toplumu. E toplumu neyini inceleyecek arkadaşlar? Toplum yapısı içerisinde ortaya çıkan ilişkiler.
Yani biz buna toplumsal ilişkiler diyoruz. Toplumsal ilişkileri inceler. Toplumsal ilişkilerin ortaya çıkarttığı sonuçları inceler. Bu ilişkilerin sonucunda ortaya çıkan kurumları inceler. Kurum ne? Aile bir kurumdur, köy bir kurumdur, mahalle bir kurumdur. Bu kurumların ortaya çıkarttığı etkileri, bunlar arasındaki ilişkileri de inceler. Yani ortaya çıkartılan kurumlar ve kurumlar arasındaki ilişkileri inceler diyeceğiz. En önemli nokta ne biliyor musunuz? Toplumsal yapıda meydana gelen değişiklikler. Mesela ülkemizde son dönemde evlilik ve boşanma oranları ile ilgili bilgilerin incelenmesi. Hangi alanın konu alanıdır gençler? Sosyolojinin konu alanıdır. Ne tür değişimler olmuş? Ya da işte her yıl TÜİK verileri yayınlanıyor. Evlenme oranları, boşanma oranları, yabancılarla evlenme olanları, Türklerle evlenme olanları. Bunlar bir değişiklik gösteriyor mu? Bu değişiklikler arasındaki yapıyı inceleyen bilimin adı ne olarak geçecek? Sosyoloji bilimi olarak ne yapacak gençler? Karşımıza gelebilecek diyeceğiz. Kabaca neyi inceler dediği zaman e, toplum, ama toplumun neyini inceler? Bak şimdi toplumsal gerçeği inceler. Toplumsal gerçeği nasıl inceler dediği zaman bilimsel yollarla inceler. Bilimsel yollarla incelemek ne demektir? Yani bunun malzeme alanı ya da kullandığı alanı, laboratuvarı ya da işte ne bileyim arkadaşlar fen bilimleri laboratuvarlarımdır. Hayır, bizim toplumsal anlamda kullandığımız laboratuvarımız her zaman tarihtir ve toplumdur. Yani biz burada gidip de laboratuvarda bilimsel bir gerçekliği ispatlamaya çalışmayacağız. Neyi ispatlamaya çalışacağız? Neyi bilimsel olarak incelemeye çalışacağız? Toplumsal gerçeği, toplumsal değişimleri ve gelişimleri bilimsel olarak açıklamaya çalışan bilime diyeceğiz ki arkadaşlar sosyoloji diyeceğiz ve sosyoloji bu ilişkileri tanımlamaya çalışacak diyeceğiz. E peki kim ortaya atmış? Biz isim babası dediğimiz zaman aslında birazdan da konuşacağız arkadaşlar. Auguste Comte'den bahsederiz. Yani ilk kez sosyoloji kavramını kim kullanmıştır derse bana, ilk kez sosyoloji kavramının temellerini kim ortaya atmıştır derse Auguste Comte ifadesi gelecek karşımıza. Simon, Durkheim ve İbni Haldun sosyoloji biliminin ortaya çıkmasında etkilidir. Ancak bana bir soruda sosyoloji biliminin babası kimdir ya da isim babası kimdir diye bir soru gelirse sosyoloji biliminin isim babası bizim için Auguste Comte olarak ne yapılabilir diyeceğiz? Tanımlanabilir diyeceğiz. Bunun dışında Simon, Durkheim ve İbni Haldun da sosyolojinin bir bilim olarak ortaya çıkmasında etkili isimler ya da kuramcı olarak ne yapılmıştır diyoruz gençler? Tanımlanmıştır ya da ifade edilmiştir diyeceğiz. Ancak unutma, en önemli kuramcısı ya da İsim babası kimdir dediği zaman cevap Auguste Comte olacak. Bakın soruda gençler size sosyoloji biliminin isim babası kimdir dediği zaman Comte. Neyi inceler dediği zaman toplumsal gerçeği, nasıl inceler dediği zaman bilimsel yöntemlerle. Ama sosyoloji bilimi ne için ortaya çıkmıştır dediği zaman birazdan bunu da inceleyeceğiz. Cevabımız değişecektir. Onun için soruları okurken lütfen çok dikkat ediniz. Bizim için önemli gençler. Peki bir bilim dedik. E şimdi bilim varsa özellikleri mutlaka vardır gençler. Sosyoloji biliminin özellikleri ne? Yani sosyoloji bilimi neyi inceliyor ya da neyle ilgili tanımlamalar yapmaya çalışıyor dedik. E şimdi bir özelliklerine bakalım. Şimdi biz bireyi inceleyen bilim dalına psikoloji dedik. Bireyin davranışlarını bilimsel gerçeklerle açıklamaya çalışan bilim dalına psikoloji dedik. Ama sosyoloji neyi inceler dediği zaman incelediği şeyin adı toplumsal olandır. Yani birey ile değil toplumla ilgilenir. Birey ile ilgilenen nedir dediği zaman birey ile ilgilenen daha çok psikoloji, psikoloji, toplum ile ilgilenen nedir dediği zaman ise ne aklımıza gelecek gençler? Sosyoloji bilimi aklımıza gelecek. Yani bizim işimiz daha çok neyle ilgilidir derse unutmayın gençler, işimiz daha çok toplumda. Kural koyucu normatif değildir. Kural koyucu olan daha çok din ile ilgili öğelerdir. Yani sosyoloji bir gerçeği açıklamaya çalışan bilimin adıdır. Dolayısıyla bu gerçekleri kural koyarak ya da normatif hükümlerle açıklama eğiliminde kesinlikle ve kesinlikle değildir. Sosyoloji bir araştırma bilimidir. Neyi araştırır dediği zaman da unutma toplumu. Kural koyucu olan, normatif olan nedir diye bir soru gelirse normatif olan bizim için daha çok dini öğeler olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanıp ifade edilebilir diyeceğiz. Olması gerekeni değil, olanı ele alır. Şimdi bakın, sosyoloji burada şunu incelemeye amaçlar. Toplumsal yapıda meydana gelen değişimlerin nedenlerini inceler. Toplumsal yapıda meydana gelen nedenlerin değişimini. Mesela ülkemizde aile yapısında meydana gelen çeşitli bozulmaların nedenleri nedir dediği zaman, köyden kente göçün nedenleri nedir dediği zaman sen bundan sonra olacakla ilgilenmeyeceksin. Neden insanlar köyden kente göç ediyor? Yani bana bunun nedenlerini açıklamaya çalışacaksın. Sen bundan sonra olabileceklerle ilgili tahmin yürütmeyeceksin. Sosyoloji bir tahmin yürütme işi değildir. Tahmin yürütme işiyle ilgilenmez. Sosyoloji sadece var olan durumu, toplumsal gerçeği ve sosyolojik faktörleri bilimsel öğelerle açıklamaya çalışır diye bir ifademiz olacak gençler. Hocam Yorum katılabilir mi? Kendi değer yargılarıma göre açıklayabilir miyim? Kendi dini değerlerime, hassasiyetlerime, kültürel normlarıma, yaşadığım şehre, insana, hayat tarzına göre açıklama yapabilir miyim? Hayır. Senin değer yargılarını istemez sosyoloji. Sosyolojide biz insanların değer yargılarını istemiyoruz. Çünkü nasıldır? Bir bilimdir. Ne demiştik? Logos, bir bilim. Bilim olduğuna göre sosyoloji var olan durumu bilimsel gerçeklerle açıklamaya amaçlar. Senin buradaki değer yargılarınla benim normal anlamda hiçbir şekilde ilişkim yoktur. Göz önünde bulundurabilir miyim? Belki, ama neyi göz önünde bulundurmak zorundayım esasen gençler? Bilimsel özellikleri ve doğruları göz önünde bulundurmak zorundayız. Laboratuvarı. Şimdi psikoloji, psikoloji insan davranışlarını açıklamak için hayvan davranışlarını yola, hayvan davranışlarını gözlemlemek amacıyla kuruldu. İşte klasik koşullanma vardı, edimsel koşullanma vardı, deneyler yaptılar. Hep laboratuvarları kullandılar arkadaşlar. Ama bizim laboratuvarımız, sosyolojide bizim laboratuvarımız toplum ve tarihtir. Tarih. Sosyoloji biliminin tarihiyle çok ciddi bir ilişkisi vardır gençler. Tarihteki ilişkisi tarihten, geçmişten bugüne kadar var olan toplumları, bunların birbirlerine etkileme düzeylerini ve durumlarını inceleme üzerine kurulmuştur. E benim laboratuvarım, e geçmişteki insanlar, e tarihi inceleyeceğim, kullanacağım. E toplum bilimiyim zaten. Toplumdaki davranışları, bunların nedenlerini, bunların ortaya çıkmasına sebep olan etmenleri inceleyeceğim. E dolayısıyla benim laboratuvarım neresi olacak gençler? Benim laboratuvarım bilim laboratuvarları değildir. Benim laboratuvarım toplum ve tarihtir. Toplum ve tarihte meydana gelen değişim, gelişim süreçlerini kendimce bilimsel olarak ne yapmaya çalışırım? Açıklamaya, ifade etmeye çalışırım diyeceğim. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Lepay'ın kullandığı monografi diye bir yöntem var. Monografide şunu yapıyor. Tüm toplumu incelemek zordur diyor. Toplumun içinden küçük bir birimi, toplumun içinden küçük bir bölümü alıp ayrıntılı inceleyelim diyor Lepay. Burada mesela arkadaşlar mantıken monografi diye bir yöntem kullanır sosyoloji. Biz burada toplumu sistematik olarak incelemek istiyoruz. Kendine has araştırma teknikleri var dediği de bu. Şimdi ben gidip tüm toplumu, tüm toplumu ayrıntı olarak inceleme şansına sahip değilim. Ne yapabilirim mesela arkadaşlar? Monografi kullanabilirim. Ne yapabilirim monografide? Toplum içerisinden seçilen bir birimi incelerim. Ama o birim nasıl incelerim? En ayrıntılı biçimde, derinlemesine biçimde inceleyerek anlamaya ve açıklamaya çalışırım. Dolayısıyla sosyoloji biliminde toplum nasıl incelenir? Sistematik olarak. Sistematik olarak incelenmesi ne demektir? Kendine has araştırma yöntemleri vardır.
Bu kendine has oluşturduğu araştırma yöntemleriyle sosyal anlamda ortaya çıkan ilişkileri anlatmaya ve açıklamaya çalışan bilimin adıdır. Mesela birazdan sosyometri diyeceğiz. Mesela monografi diyeceğiz. Bu tür yöntemler sosyolojik ilişkilerde çok sık kullanılan bilimsel metotlar olarak ne yapılabilir gençler? Tanımlanıp ifade edilebilir diyeceğiz. Unutma. Bu sosyolojinin özellikleri bizim için önemli. Aklımızda bulunsun. Özellikle normatif olmaması, dini kavramlarla ayrılması açısından önemli bir ayrıntıdır. Aklımızda bulunsun. Bireysel olmaması, psikoloji bilimiyle ayrılabilmesi için önemli bir durumdur. Aklımızda bulunsun. Bunlar bizim için önemli gençler. Peki. Hocam isim babası dediniz. Comte. Tamam. Neyi inceler dediniz? Toplumsal ilişkileri. Nasıl ortaya çıktı dediniz? Ya da ortaya çıkma şekli neydi dediniz? İşte iki kavram birleşimi dedik. Peki esasen sosyoloji bilimi nasıl bilim haline geldi? Bak, sosyoloji nasıl bilim haline geldi sorusuna bakacağız gençler. Şimdi bakın. Bir şeyin bilim haline gelmesinde mutlaka bazı etmenler etkili olmuştur. Mesela ne etkili olmuştur? Arkadaşlar işte tarih dersinde Ramazan hocam, Saadettin hocam Rönesans reform diyor. Rönesans ve reform bir toplum hareketi değil miydi? Evet. Bazısı yani Rönesans sanatsal değerler üzerine kuruluydu. Reform ise dini değerlerin toplumsal değerleri etkileme gücü üzerinde durdu. Yani Rönesans'ta, reformda toplumsal sistemi ne yaptı aslında bir nevi? Etkiledi. Şimdi toplumsal sistem etkilendiği zaman mutlaka bunun nedenleri incelenmesi gerekir dedik. İşte burada olması gerekeni değil, neyi olanı inceler. E, Rönesans ve reformun sonucu bazı değişimler ortaya çıktı. E, bitmedi. Hemen arkasından on dokuzuncu yüzyılda sosyoloji bilimi ortaya çıktı aslında. on dokuzuncu yüzyılda sosyoloji biliminin ortaya çıkmasının en önemli nedeni sanayi devrimiydi. Sanayi devrimi ve hemen akabinde gerçekleşen Fransız ihtilali, Fransız devrimi toplumsal yapıda ve toplumsal bakış açısında birçok durumun ortaya çıkmasına sebep oldu. Ve sosyoloji bilimi de pat diye burada bu durumun nedenlerini incelemek için açığa ortaya çıktı. Dedi ki ne oluyor? Rönesans, reform, sanayi devrimi, Fransız ihtilali, bu ve buna benzer birçok durum insanları, toplumu, toplumsal yapıyı, değişimi, aileyi, kültürü, köyü, kenti, şehri etkiledi mi? Etkilemedi mi? Bunu bir incelemek gerekir mi dediler. İşte bunun ortaya çıkması, bunun incelenmesi için ortaya çıkan sosyoloji bilimi on dokuzuncu yüzyılda ilk kez ortaya çıkmaya başladı. İlk kez sosyoloji kavramını kullanan kimdi? İsim babası dedik. Comte.
Comte. İlk kez sosyoloji kavramını kullanan sosyolojinin isim babası kimdir dediği zaman Auguste Comte ilk kez sosyoloji kavramını kullandı. Kendine has yöntemler geliştirip tüm dünyaya tanıtan kimdir derse Emil Durkheim. Durkheim'ın yaptığı çalışmalarla kendine has yöntemler geliştirip sosyoloji bilimi tüm dünyaya ne yapılmıştır? Tanıtılmıştır. Yine Marx, Karl Marx arkadaşlar felsefe alanında çok sık kullandığımız kuramcılardan bir tanesiydi. Spencer ve Le Play, bunların hepsi sosyoloji bilimine katkı sağladı. Le Play'in burada en önemli katkılarından bir tanesi gençler daha demin de söylediğim üzere monografi. Ama bana sosyoloji biliminin kendine has kullandığı metotlarla tüm dünyada yaygınlaşmasını sağlayan kuramcı kimdir derse unutma Durkheim. Önemli. Sosyoloji biliminin isim babası kimdir derse Auguste Comte. Sosyoloji biliminde monografiyi kullanan kimdir derse Le Play. Burada kuramcıların bazı kavramları sorusu olarak karşınıza gelebilir. Onun için özellikle bunlara dikkat edin. Yani bazı kavramlar bizim için önemli gençler. Aklımızda mutlaka bulunsun. Bakın toplumsal değişim ve gelişim mutlaka bir bilimin ortaya çıkmasına sebep olmuş. Yani durup dururken hadi sosyoloji yapalım kardeşim diye bir şey yok. Hadi sosyoloji bilimini bulalım diye bir şey yok. Bakıyorsun bir değişim var, bir gelişim var. Toplum bundan ne yapıyor? Etkileniyor. Bu değişimin ortaya çıkarttığı sonuçlar var. Kim etkileniyor bundan? İnsan, insanlar arası ilişkiler, insanların oluşturduğu kurumlar, kurumlar arasındaki yapı, bunların hepsi bundan ne yapıyor? Etkileniyor. Sen de diyorsun ki durun kardeşim bunu bir inceleyelim bakalım diyorsun. İşte bunu incelemek için ortaya çıktı zaten sosyoloji. Dolayısıyla bilim haline gelmesi kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyılda sosyoloji artık bizim için bilim haline ne yaptı diyoruz gençler? Geldi, kullanılmaya başlandı diyoruz. Önemli, unutma. Peki ya şimdi sosyoloji mutlaka diğer bilimlerden besleniyor ya da onlarla ilişki içinde mi? E tabii ki. Şimdi hangi bilimlerle ilişki içinde gençler? Yorum yapalım beraber. Bak ezber yapma. Yorum yapalım. Şimdi birey davranışlarını inceleyen psikoloji, bireylerin bir araya gelerek, bireylerin bir araya gelerek ortaya çıkarttığı yapı toplum. E şimdi birey toplumu ne yapıyor? Etkiliyor. O zaman sen sosyoloji ile psikolojiyi birbirinden bağımsız gibi düşünmeyeceksin. Birbirine nedir? İlişkilidir. Birisi daha çok bireyin davranışlarıyla, birisi ise daha çok toplumsal normlarla, toplumsal davranışlarla, bunları ortaya çıkaran etmenlerle ilgilenir. Ama sonuçta toplumu ortaya çıkartan etmen ya da kişiler ya da birey değil mi? O zaman sen bireyin davranışlarını incelemeden toplumu tam olarak ne yapamazsın? Anlayamazsın. E dolayısıyla sen burada neden faydalanmak zorundasın gençler? Psikolojiden. O zaman sosyoloji ve psikoloji birbiriyle ilişkilidir. Göz ardı edemeyiz. Peki.
Antropoloji. Antropoloji, ırk bilimi. E şimdi geçmişten günümüze kadar gelen ırklar, bu ırkların yapıları, tarzları, ortaya çıkarttığı kültürel değişim ve gelişmeler mutlaka günümüz toplumunu, yapısını, hassasiyetlerini de etkiliyor mudur gençler? Etkiliyordur. O zaman sen burada sosyolojik verileri değerlendirirken mutlaka neden de yararlanacaksın? Irk biliminden de yararlanacaksın. Yani antropolojiden de mutlaka yararlanmak ve bunu göz önünde bulundurmak zorundasın. O zaman sosyoloji ve antropoloji nedir? Birbiriyle ilişkilidir. E tarih? E direkt zaten laboratuvarımız neresiydi? E tarih, al sana tarih. İşte Rönesanslar, reformlar, sanayi devrimleri, Fransız ihtilali, bunların ortaya çıkarttığı ve günümüzü etkileyen tüm sonuçlar nerede yaşandı? Geçmişte. Geçmiş neyle alakalı? Tarihle. O zaman tarih bilimini ve sosyoloji arasında bir bağlantı kurmamamız kesinlikle mümkün değil. Unutma, benim laboratuvarım neresidir derse benim laboratuvarım her zaman toplum ve tarih olarak ne yapılacaktır gençler? Ee, unutulmayacak ya da aklımıza bulunacaktır diyeceğiz. E peki hukuk. Hukuk. E şimdi hukuk geçmişten bugüne kadar insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen yapılar olarak tanımlanmış arkadaşlar. Yani biz ne diyoruz? İnsanlar arasındaki ilişkileri düzenlemek amacıyla ortaya konulan yapı ya da özellikler ya da normlar hukuk. E şimdi İnsanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen diyor. E sosyoloji ne inceliyordu? İnsanlar arasındaki ilişkileri inceliyordu. O zaman sosyoloji hukuk kurallarının insanlar üzerindeki etkilerini sizce incelemeli mi, incelememeli mi? Şey gibi oldu, tekerleme gibi oldu. İncelemeli mi, incelememeli mi? Tabii ki incelemeli. Demek ki insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen, toplumu düzenleyen kurallar varsa bunlar hukuk kurallarıdır. E bu hukuk kuralları yapı itibariyle toplumu ne yapıyordur? Etkiliyordur. Bunun incelenmesi sosyoloji ile hukuk arasındaki ilişki ne yapıyordur gençler? Ortaya açığa çıkartıyordur. E peki ekonomi? Hadi bakayım bir düşünün. Hadi bakayım bir düşünün. Ekonomi, ekonomik faktörler toplumu etkiler mi? Ekonomik anlamda yaşanan bir kriz toplumu, toplumun en küçük yapı taşı olan aileyi etkiler mi? Sosyal ilişkileri kesinlikle etkiler mi? Önemli değil isimler ama bir ülkede yaşanan ekonomik kriz o ülkede yağmalara sebep oluyor. Yani ekonomik sosyal hayatın bozulmasına ne yapıyor ekonomik bozulmalar? Sosyal hayatın bozulmasına sebebiyet verebiliyor. E sosyoloji diyor ki ya kardeşim diyor, acaba diyor ekonomik değişim ve gelişmeler, ekonomide ortaya çıkan bozulmalar, ekonomide yaşanan iyi gelişmeler sosyolojik yapıyı nasıl etkiler? Bu ülkede kişi başına düşen milli gelir on iki bin dolardır diyor. on üç, on beş, yirmi, otuz, elli bin dolardır diyor. Acaba arkadaşlar bu bizim aile yapımızı, toplum hayatımızı, sosyal ilişkilerimizi etkiliyor mu? Acaba bir ülkede kişi başına düşen milli gelirin bin dolar olmasıyla bir ülkede elli bin dolar olması o ülkedeki toplumsal yapıyı ve yaşamı etkiliyor mu?
Etkilemiyor mu? Bu incelenmeli mi? İncelenmeli. Bunun için arkadaşlar siz baktığınızda sosyoloji neyi de inceler? Neyle de ilişki kurar? Ekonomiyle. Yani sosyoloji bilimi psikolojiyle, antropolojiyle, hukuk ile, doğrudan ekonomiyle, doğrudan tarih ile doğrudan nedir? İlişkilidir diye bir ifademiz olacak gençler. Bunu unutma. Bizim için önemli. Yani bana şöyle bir soru sorar. Bir toplumda yaşanan ekonomik problemlerin yarattığı infial nedeniyle insanların son dönemlerde intihar vakalarının artmasına bağlı olarak yaşamlarına son vermesi sosyoloji biliminin aşağıdaki alanlardan hangisi doğrudan ilişkili olduğunu gösterir dediği zaman ekonomi diyeceksin. Ya da sosyoloji biliminin geçmişten günümüze kadar gelen ırkları incelemesi dediği zaman antropoloji diyeceksin. Geçmişte yaşanan olayların sosyolojik olaylar üzerindeki etkisini incelemesi derse tarih diyeceksin. Sosyolojinin insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen normlardan yola çıkarak bu ilişkilerin etkilerini incelemesi derse hukuk diyeceksin. Dolayısıyla sorunun cevabı ne yapar? Değişir ve sen bunlara dikkat edeceksin. Önemli. Peki. Çok boğmayacağım sizi burada ama duyun da istiyorum bir yandan. Şimdi e ben bilgi toplayacağım. Kimden? Toplumdan. Toplumla ilgili durumları incelemek istiyorum. Değil mi? Şimdi benim kullanacağım ilk metot anket ve görüşme. Bunlar size denk gelmiştir gençler. Yani toplumdaki, toplumla ilgili bilgi edinmek istemiyor muyum? Ne yapacağım arkadaşlar? Köyden kente göçün nedenleriyle ilgili bir araştırma yapmak istiyorum. Bir tane anket hazırladım. Hazırladım anketi. Elimden geldiğince geniş bir alanda uyguladım. Elde ettiğim sonuçları bir veri analiz programıyla, yani S P S S dediğimiz veri analiz programıyla inceledim ve sonuçlarını ortaya çıkarttım. E, anket çok geçerli ve güvenilir olmasa bile bana bilimsel anlamda bir geri bildirim sağladı mı? Sağladı. Anket bulunduğunuz bölgede, toplumda kullanabileceğiniz en hızlı bilgi toplama yollarından bir tanesidir. Sonuçlar çok güvenilir değildir ama yazılı bir bilgi toplama aracıdır. Dolayısıyla bilimsel araştırmalarda çok sık biçimde kullanılabilir anket. Görüşme yüz yüze yapılır. Yüz yüze. Yani senle benim aramda genel anlamda bilgi alışverişi yapabilmek amacıyla kullanılan bir metottur. Senin ve seninle ilgili olan birçok insandan yüz yüze topladığım bir bilgi toplama aracıdır. E, görüşme esnasında arkadaşlar ben senden ele alınan sosyolojik konuyla ilgili ne yapmaya çalışıyorum? Bilgi edinmeye ya da bilgi toplamaya çalışıyorum. Dolayısıyla görüşme yüz yüze yapılan bir bilgi toplama tekniğidir. Monografi le play dedik arkadaşlar. Monografi tüm toplumu incelemek zordur diyor. Senden toplumun küçük bir kesimini ya da toplumun bir birimini almanı istiyorum diyor. Ama o birimi öyle bir inceleyeceksin ki diyor tüm yönleriyle derinlemesine inceleyip bununla ilgili fikir sahibi olmanı istiyorum diyor. Sen, sen bir toplum, bir millet Bir millet. Doğru mu? Bir bölge, bir şehir, bir ilçe, bir köy, bir mezra, bir aile. E şimdi gençler, bir ülkeyi incelemek, derinlemesine incelemek çok kolay değildir. Ben senden şunu istiyorum monografide. Git aileyi, git köyü, ayrıntılı biçimde bir birimi, toplumu oluşturan bir birimi ayrıntılı biçimde derinlemesine inceleyerek buradan yola çıkıp sosyolojik açıklamalarda bulunmanı istiyorum diyor. E dolayısıyla sen burada toplumun bir birimini incelediğin zaman hangi metodu kullanmış oluyorsun? Monografi metodunu kullanmış olabiliyorsun diyoruz. Yine bir metot. Bunu duyun sadece gençler. Sosyometri bir sosyal tabakadaki sosyal ilişkileri incelemek için kullanılan bir yapıdır. Yani o oluşturduğunuz sosyal yapıda ya da oluşan sosyal yapıda liderler kim? Lider. Terk edilenler kim gençler? Kim gençler derken terk edilenler. Burada hemen duygusala bağlamayın. Sosyometri de var. Terk edilenler. Reddedilenler kim? Reddedilenler. <laughs> Reddedilenler gençler. Gözüm üstünüzde, ders çalışın. Boş verin şimdi terk edilmeyi, reddedilmeyi. Reddedilenler. Karşılıklı seçenler kim? Karşılıklı seçenler. Yani yalnızca birbirini seçmiş olanlar kim? Gruplaşmalar kim? Klikler. Klik, klik gruplaşma demektir. Yani sen bir sosyal yapıda lideri, terk edileni, reddedileni, karşılıklı çekeni, ne bileyim kliği bulmaya çalışıyorsan bunu bulmak için kullandığın aracın adı nedir derse sosyometri olarak geçer. Sosyometri bir sosyal yapıdaki ya da bir toplumsal yapıdaki sosyal ilişki ağını ortaya çıkartır. Yani bana ne için kullanılır derse unutma, sosyometri ne için kullanılır derse sosyal ilişki ağını ortaya çıkartır gençler. İşte sen bu ve bunun gibi metotları kullanarak toplumsal yapıdaki ne yapmaya çalışıyorsun? Değişmeleri anlamaya çalışıyorsun. Gelişmeleri anlamaya çalışıyorsun. İşte bunun için kullandığım metotlar da sosyolojinin kullandığı teknikler olarak tanımlanabiliyor gençler. Evet gençler, ilk videomuzu tamamladık sosyolojide. İkinci videomuzda, sosyolojiye girişin ikinci videosunda konularımıza devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. I love you.